Yapmış. Evin içinde kar yağmış, kar yağmış. Yedi cücüler de kar yağmış diye ağlamışlar. Yedi cücüler de böyle kakasını yapmışlar. Sonra, sonra da oynamışlar arkadaşınla. Sonra da böyle yapmışlar. Oturmuşlar, kahve etmiş. Bir de çikolata vermişler, bir de çay vermiş. Sonra da dışarı çıkmışlar. Prense bakmışlar. Ölmüş. Ağlamışlar. Ağlamış, artmamış. Yedi cücüler de böyle böyle yapmışlar. Sonra da böyle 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 yapmışlar, konuşmuşlar. Sonra da böyle de şöyle şöyle yazmışlar. Buraya böyle de böyle de böyle de böyle de böyle de yazmışlar.